Değerli izleyiciler, Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu on Haziran'da Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanacak UEFA Şampiyonlar Ligi finali öncesindeki çalışmaları drone inceledi. Başkan Kartoğlu, dünyanın gözü ve kulağı sporun şehri Başakşehir'de olacak dedi.
Dünyanın en prestijli futbol turnuvalarının başında gelen UEFA Şampiyonlar Ligi finali on Haziran'da Atatürk Olimpiyat Stadyumu'nda yapılacak.
Kıymetli komşularım, futbolun kalbi Başakşehir'imizde atıyor. Dünyanın en büyük spor organizasyonlarından biri olan UEFA Şampiyonlar Ligi finaline bir kez daha ev sahipliği yapıyoruz. Tüm dünyanın gözü kulağı sporun şehrinde olacak.
Manchester City ile Inter arasında oynanacak final karşılaşması öncesi Başakşehir Belediyesi stadyum çevresindeki çalışmalara hız verdi. Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu final karşılaşması öncesi yapılan çalışmaları yerinde inceledi, havadan drone'la denetim yaptı.
Maçı izlemeye gelecek taraftar gruplarının ulaşımını kolaylaştırmak adına üst yapı çalışmalarımıza hız verdik. seksen bin metrekarelik devasa bir alanın elli yedi bin metrekaresine otopark ve yol çalışması yapıyoruz. yirmi üç bin metrekaresinde kurulacak olan etkinlik alanlarının zeminlerini hazırlıyoruz. İlk etapta kazı çalışmalarımızı tamamlayarak nitelikli malzeme ile dolgularımıza başladık. Etkinlik alanlarına denk gelen bölümlerde beş bin ton asfalt serimi yapmayı planlıyoruz.
Başkan Kartoğlu, dünyanın gözü ve kulağı sporun şehri Başakşehir'de olacak dedi.
Aydınlatma direkleri, yaya yolları, otobüs indirme bindirme alanları da yapacağız. iki bin beş yılında Atatürk Olimpiyat Stadyumunda unutulmaz bir final maçı izlemiştik. Yine aynı coşku ve heyecanda bir maç bizi bekliyor. Tüm imkanlarımızla biz de sahada olacağız. Büyük finalde görüşmek üzere.